Genel izleyici için uygundur.
Merhaba değerli izleyenler, C N N Türk ekranlarında yeni bir Tercih Zamanı programı başlıyor. Evet, tercih dönemi tüm hızıyla devam ederken biz de ön lisans ve lisans düzeyinde tercih yapacak öğrencilere yönelik bugün de rehber içerikler hazırladık. Bugünkü bölümün konusu özellikle güzel sanatlar alanında, tasarım ve iletişim alanında tercih yapmayı düşünen öğrencilere yönelik olacak. Konuğumuz ARKIN YARATICI SANATLAR VE TASARIM ÜNİVERSİTESİ Rektörü Profesör Doktor Asım Vehbi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ülkemizde böyle bir kesim var. Buna da her zaman öncelik veriyoruz aslında. Öğrenciler bazen sanat, bazen spor alanlarında çalışmak, bir kariyer edinmek isteyebiliyorlar. Sizin üniversitenizde Kıbrıs'ta, tam bir böyle antik liman kenti Girne'de sanatla iç içe olan bir yer. Özellikle bu öğrencilere tavsiyelerde bulunalım. Sizin üniversitenizi özellikle neden tercih etmeliler?
Evet, tabii ki öncelikle e, belli alanlara odaklanmak isteyen, belli alanlara tutkusu olan öğrencileri en baştan tebrik etmek lazım. Çünkü ne istediklerini biliyorlar, ne aradıklarını biliyorlar ve e, buna göre bölüm veya üniversite bakıyorlar.
Ve bir yetenek sahibiler aslında.
Zaten mutlaka öğrencilerin bir yetenek sahibi olma durumu da var. Dolayısıyla e, sanat, tasarım ve iletişim alanlarında bölümler düşünüyorlarsa e, ben mutlaka o öğrencilere ve ailelerine e, ARKIN YARATICI SANATLAR VE TASARIM ÜNİVERSİTESİ'ni incelemelerini, araştırmalarını tavsiye ederim. Ama tabii ki hazır burada programdayken birkaç cümle de söylemek lazım. E, tamamen odaklı bir üniversite. on altı lisans programı var. E, bunların yedisi özel yetenekle, e, özel yetenek sınavıyla öğrenci alıyor. Geriye kalan dokuz tanesi e, sınavdan kazanarak, tercih ederek, e, tercih ederek ve kazanarak gelinebiliyor Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için. E, teorik kısmen ama uygulamanın çok üst düzey olduğu bir üniversite. Yani örnek verecek olursak işte klasik bir üniversitede, klasik bir mimarlık programında üç saat teorik ders olur haftada. İşte üç saatlik de stüdyo olur. Bizde üç saatlik teorik derse ilaveten on iki saatlik stüdyolar var.
Daha uygulama ağırlıklı.
Yani uygulama tamamen yani e, ellerinin, öğrencilerin ellerinin kirleneceği, e, stüdyolarda uzun zamanlar e, geçirecekleri, e, yaratarak öğrenecekleri, öğrenirken yaratacakları bir üniversite. E, tamamen teknolojiyi kullanarak ama geleneksel sanat tasarım e, alanlarında da gelenekleri de kullanarak öğrencilerimizin mezuniyete hazırlanması noktasında her türlü teorik ama daha çok uygulamalı eğitimi veriyoruz.
Evet, Bölümlerin YÖK onaylı olduğunu söyleyebiliyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yer alıyor tüm bu programlar ve de tercih kılavuzlarından da ulaşabilecekler. Tüm detaylı bilgiler orada da mevcut.
Doğrudur.
Ama bu denklik konusunu dilerseniz aileler için biraz daha açalım.
Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki birçok üniversitenin Türkiye Cumhuriyeti Yükseköğretim Kurulu YÖK tarafından programlarının tanınırlığı ve aslında iki ülke arasında da Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında da uluslararası bir anlaşmayla bunun meclisler tarafından onaylandığı bir durum söz konusu. Yani aslında e, üniversiteler Türkiye Cumhuriyeti tarafından, YÖK tarafından tanınıyor, bir denklik sorunu yok. Ancak her üniversitenin her bölümü tanınmayabiliyor. Buna veliler ve öğrenciler dikkat etmeli. O da çok kolay. Ö S Y M kılavuzunda hangi üniversiteler varsa o üniversitelerin o bölümleri YÖK tarafından tanınıyor. Oraya bakarak herkes kendini güvenceye alabilir. ARKIN YARATICI SANATLAR VE TASARIM Üniversitesi özelinde on altı lisans programımız var. on altısı da YÖK tarafından tanınıyor. Kılavuzda bulunabilir.
Evet, bu on altı bölümü biraz açalım ve derinleştirelim dilerseniz.
Tabii ki.
Sanat, tasarım ve iletişim fakültesi var ve de
Dört fakültemiz var. Ee, ilk kuruluşta sanat, tasarım ve iletişim fakülteleriyle başladık. Ee, daha sonra müzik ve sahne sanatları fakültesini ekledik. Ee, sanat fakültesinde e, plastik sanatlar bölümümüz var. Resim, heykel ağırlıklı odaklı bir bölüm. Seramik bölümümüz var. Cam ve seramiği işleyen bir bölüm. Fotoğraf bölümümüz var. Video ve fotoğrafı işleyen bir bölüm. Arkeoloji bölümümüz var. Tekstil ve moda tasarımı bölümümüz var. Film tasarımı ve yönetimi bölümümüz var. Bu altı bölümün e, dört tanesi plastik sanatlar, seramik, fotoğraf, moda ve tekstil tasarımı özel yetenekle öğrenci alan.
öğrenciler ayrıca bir sınava girecek.
Yani e, öğrenci öncelikle bir puan oluşturacak. Puanının kaç olduğunun orada önemi yok. Sonrasında bizim yapacağımız özel yetenek sınavlarına girecek.
Bunu ayrıca takip etmeliler.
E, bunu online'da yapabiliyoruz.
Evet.
Türkiye'de birçok merkezde de yapıyoruz. Dolayısıyla bizimle temas eden öğrenciler istedikleri zamanda, istedikleri şekilde yerde sınava girebiliyorlar. Bizim arkadaşlarımızla temas etmeleri yeterli. İkinci fakültemiz Tasarım Fakültesi. Burada mimarlık bölümümüz var, endüstriyel tasarım bölümü var, iç mimarlık ve çevre tasarımı bölümümüz var, kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı bölümü var. Bunların üçü sayısalla, iç mimarlık ve çevre tasarımı da eşit ağırlık puanıyla öğrenci alıyor Türkiye Cumhuriyeti'nden.
Diğerleri daha ağırlıklı sözel zannediyorum. İletişim Fakültesinde şu an görüyorum.
İletişim Fakültesi'nde üç bölümümüz var. Dijital oyun tasarımı, sayısal. Ancak görsel iletişim tasarımı ve yeni medya ve iletişim bölümleri sözel puanlarla öğrenci alıyor.
Bu yıl çok revaçta. Dijital oyun tasarımı ve yeni medyaya duyulan ilgi.
Gerçekten dolan bölümlerimiz, çok revaçta olan bölümler.
Evet, şu an çok revaçta.
Bir de en yeni fakültemiz, daha sonra açtığımız kuruluşta üç fakülteyle başlamıştık. Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi. Burada da oyunculuk bölümü var.
Modern dans bölümü var. Ses sanatları ve tasarımı bölümü var. Üçü de özel yetenek sınavıyla öğrenci alıyor. Bu on altı bölümün on dördü İngilizce eğitim veriyor. Bizim öğrencilerimizin üçte biri, yaklaşık üçte biri elli beş farklı ülkeden gelen yabancı öğrenciler. Akademik kadromuzun da yarıya yakını yabancı öğrenciler. Yani üniversite kampüsünde aslında İngilizce ağırlıklı hem eğitim hem e, sosyal hayat İngilizce ağırlıklı, iki bölüm Türkçe. Oyunculuk bölümü, yeni medya ve iletişim bölümü.
Evet, oldukça zengin bir mozaik görüyoruz şu anda baktığımızda. Hem farklı milletlerden insanların bir arada olduğu hem de sanatla iç içe olan ilham verici bir ortam geliyor düşündüğümüzde gözümüzün önüne. Öğrenciler için yurt dışı değişim programları da çok önemli. Bu anlamda da imkanlar var mıdır?
Kesinlikle, yani bizim yüzlerce üniversiteyle geleneksel e, işbirliği anlaşmalarımız var ama onun dışında gerçekten uygulamada olan e, işbirliği protokollerimiz var. Bunlardan bana göre en önemlisi İtalya'da Milano'da Domus Akademi ile olan işbirliği anlaşmamız. Burada e, Domus Akademi yakın zamana kadar sadece yüksek lisans ve doktora programları veren bir e, akademiydi. Şimdi lisansa da başlıyorlar. E, gerçekten bu alanda e, prestijli bir kurum. Bizim tüm mezunlarımıza doğrudan kabul veriyorlar. Biz onlarla e, işte sanat üniversitelerinin bulunduğu bir ortamda tanıştık. E, geldiler, bizi incelediler, tanıdılar ve bizim mezunlarımızı doğrudan hiç e, tereddüt etmeden kabul edebileceklerine inandılar.
Lisansüstü eğitim için.
Otomatik kabul veriyorlar yüksek lisans ve doktora programları için.
Evet.
Bununla birlikte de ciddi burs olanakları sunuyorlar bizim mezunlarımıza. Üçüncü adımı da bu işbirliği anlaşmasının, bizim öğrencilerimiz üçüncü sınıfın bir dönemini Milano'da Domus Akademi'de geçirerek bir dönemde İtalya'da eğitim almanın keyfini yaşaya, yaşama olanağını buluyorlar.
Sanat bölümünü seçecek olan öğrenciler için bu gerçekten çok heyecan vericidir.
Bizim altı bölümümüzde geçerli bu. İseil Üniversitesi Fransa'da Lyon kentinde iç mimarlık ve çevre tasarımı konusunda bilinen, iyi bilinen bir üniversite. Orada da bir yıl öğrencilerimiz geçirebiliyor. Orada öğrencilerimiz üstelik ek bir ödeme yapmıyorlar. Bize yapmış oldukları ödemeyle bir yılı, akademik anlamda söylüyorum tabii, barınma, ulaşım gibi şeyler değil, Fransa'da bir yıl geçirme olanağı veriyoruz. Bir başka anlaşmamız Bakü, Azerbaycan'da yüz yıllık bir devlet üniversitesi. Ee, Azerbaycan Devlet Medeniyet ve İnce Senetler Üniversitesi çift diploma programı yapıyoruz orayla da. Yani onların öğrencileri son yılda bize geliyorlar, bizim öğrencilerimiz son yılda oraya gidiyor. Bunu yapan, yapmayı seçen öğrenciler son yılı karşılıklı okudukları üniversitelerden her ikisinden de diploma alıyor öğrenciler. Bunlarla birlikte tabii birçok ülkede, birçok üniversitede de benzer programlar uyguluyoruz.
Evet, butik bir üniversite olduğunu söyleyebiliriz. Hedef kitlesi belli bir Kategoride aslında kısıtlı da diyebiliriz. Fakat çok özel öğrenciler alıyorsunuz. Hem özel yetenek de aldığınızı söylediniz özellikle yedi bölüm için. Bunların akabinde bir burs gelecektir diye tahmin ediyorum. Bu öğrencilerin teşvik amaçlı ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Tabii ki biz zaten kar amacı olmayan bir vakıf üniversitesiyiz. Kıbrıs'ta eğer isterseniz e, üniversiteyi Türkiye'deki gibi değil, limited şirket olarak kurabiliyorsunuz. Ama bizim kurucumuz onu tercih etmedi e, ve üniversitemizi kar amacı olmayan bir vakıf olarak kurdu. E, üniversitenin binalarını da vakfa vakfetti. E, kar amacı gütmeyen bir üniversiteyiz. E, bu bağlamda da tabii ki yetenekli öğrencilere, özellikle yetenekli öğrencilere ama ihtiyaçlı öğrencilere de yapmış olduğumuz yetenek sınavları veya burs sınavları neticesinde çok ciddi burslar veriyoruz.
Kampüsü de merak ediyoruz. Çünkü aslında bu saydığımız bölümlerin birçoğu uygulama gerektiren, özel dediğiniz gibi atölyeler, stüdyolar gerektiren bölümler. Bu anlamda ne gibi imkanlar var?
Aslında biz sınıfsız üniversite olarak biliniyoruz adada. Çünkü e, klasik anlamda sınıfımız hemen hemen hiç yok. Bizde atölyeler var, stüdyolar var, laboratuvarlar var. Dersler de buralarda veriliyor. Öğrenciler projelerini de buralarda üretiyorlar, yaratıyorlar, hayal ediyorlar, tasarlıyorlar. Kampüsümüz Girne'nin şehir merkezinde, koruma altında olan eski Türk Mahallesi diye bilinen bir bölgesinde. Biz orada eskiden kalma binaları alarak onları hep renove ettik. Çünkü binaların dışlarını çok değiştiremiyorsunuz. İki kattan yükseğe çıkamıyorsunuz. Girne şehir merkezinde ama yeşil ortamı da koruyarak bu binaları birbirleriyle birleştirerek aslında gerçekten bir sanat ve tasarım eğitimi alınabilecek bir kampüs yarattık. Bu kampüse de çok ciddi yatırımlarla müthiş teknolojiler, yani en son teknolojilerin kullanıldığı, film stüdyolarından, fotoğraf stüdyolarından, seramik fırınlarından, atölyelerinden, cam fırınlarından, atölyelerinden aklınıza ne gelirse. Bu arada İletişim Fakültesi ve Sanat Fakültesi'nin ilgili bölüm öğrencileri ekipman sıkıntısı yaşıyorlarsa, işte bir öğrencinin mali durumu yok ama en son teknoloji kameralar kullanılıyor.
O konuda da destek oluyorsunuz.
Biz öğrencilere e, kamera ödünç alma veya benzer ekipman ödünç alma olanakları da sunuyoruz.
Evet. Evet, çok e, oldukça sanatla iç içe, sanatçılarla da iç içe aslında. Dünyaca ünlü heykel sanatçısı Auguste Rodin'in eserleri sizin kampüsünüzde diyebiliyorum. Bu da öğrencilere çok ilham verecektir ve öğrencilerin çalışmaları da aynı zamanda sergileniyor.
Evet.
Onlar da bir sergi yapmayı da aslında alışkanlık haline getiriyorlar. Son dakikalarımıza giriyoruz. Biraz öğrencilerinizin çalışmalarını Kıbrıs'ta yaşamla birleştirip dilerseniz noktalayalım.
Evet, bir kere Kıbrıs'ta yaşamla ilgili çok hızlı bunu hemen söylemek istiyorum. Türkiye'ye geldiğim zaman veya programlara geldiğim zaman işte Kıbrıs pahalı mı hocam öyle diyorlar diye sorular geliyor. Artık Kıbrıs Türkiye'den ucuz. Bunu çok net ortaya koyabiliyoruz. Son birkaç yılda gerçekten Kıbrıs Türkiye'den daha ucuz yaşanabilir bir yere geldi. Ama zaten bizim üniversitemizin yurt olanakları var. İlk yıl gelen öğrencilere mutlaka yurt olanağı sunuyoruz. Ücretsiz ulaşım olanakları var Girne içerisinde ve Lefkoşa ile Girne arasında. Üniversite kafeterya yemekhanelerinde iyi fiyatlara yiyecek olanakları sunuyoruz. Yani dışarısı ola ki pahalı olsa bile içeride öğrenciler daha rahat yaşayabiliyorlar. Bunun altını çizmek isterim. Aileler için ne kadar bölüm, program önemli desek de tabii ki ekonomi de önemli.
Evet.
Burs olanaklarımız çok ciddi. Her bölüm için burs olanaklarımız var ve yedi yıl kesintisiz burs. Yani verelim bursu da bir yıl sonra e, sudan bir sebeple keselim diye bir şey yok.
Burası da önemli. Evet.
yedi yıl kesintisiz burs veriyoruz.
yedi yıl kesintisiz. Evet. Ve de e, dünyaca ünlü sanatçılarla da bir arada olma fırsatı
Tabii ki zaten akademisyenlerimiz, evet doktoralı, doçent, profesör akademisyenler ama sanatçılık boyutu da önemli. Yani bizim tüm akademisyenlerimize biz sanatçı akademisyen diyoruz. Yani hepsi üretiyorlar, sergileri oluyor. Öğrencilerimizin de her dönem sonu, her derste mutlaka bir ürün ortaya çıkıyor bizim üniversitemizde. O ürünler de dönem boyunca sergileniyor bir sonraki dönem sergisi açılana kadar. Yani öğrencilerimizin e, ürettiklerini isterlerse bu sergilerde, sonrasında da isterlerse üniversitemizin anlaşmalı olduğu yerlerde satışa da koyabiliyorlar.
ve daha öğrenciyken de kendi emeklerinin karşılığını kazanma fırsatı sahip oluyorlar aslında.
Alabiliyorlar.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Sizi ve üniversitenizi tanıdık. Bol bol sanat konuştuk.
Ben,
Çok teşekkürler.
ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, özellikle iletişim, tasarım, sanat alanında eğitim almak isteyen öğrencilere yönelik butik bir üniversiteyi tanıdık. Bugün ARKIN Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Asım Vehbi bizimleydi. Yeni bir tercih zamanında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.